Ulan tam Galatasaray'ın ensesine ineceğim olana bak ya. Kim arıyor lan? Efendim.
Yalnız ben öyle fasulyesine oynamam ha.
Ulan Samsun kapat. Bu da bize seri yaptı. 3 maçtır yenemiyorum ya. Sen de berabere kaldın değil mi? Yine de paçayı zor kurtardım biliyor musun? Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım ama ya Rabbi şükür bir puan kurtardık. Oğlum istifa edeceksiniz lan, istifa. Bak bak geldi doyumsuz. Niye 2 gündür bir tane bile istifa açıklanmadı? En önemli maçta 1-1 kaldığınız sezon sonu ya karşınıza çıkarsa oğlum, bir averajla şampiyonluk kaybettiğiniz günleri ne çabuk unuttunuz lan. Yalnız senin bu serilerin hep bende bozulması da... <coughs> Bununla nasıl yarışacağız ya? Ben bilmem, takımın malzemecisi bile olsa birisi pişman olup istifa edecek oğlum. Harakiri yapacaksınız, harakiri. Şuna var ya şuna, rahat batıyor ya buna. Benim psikolojim bozuldu bundan var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? 2 puan bırakılır mı böyle bir maçta ya? Oğlum olabilir böyle şeyler. Hani Liverpool maçı oynadınız. Dün dündü, bugün bugün oğlum. Kazanacaklardı. Oğlum bunların herhangi taraftarı Fenerbahçeli ya da Beşiktaşlı olsa var ya kendini atardı bir yerden. Bunlar manyak lan, psikolojisi bozulmuş bunların. Bu kadar başarmak da iyi bir şey değil demek. Galatasaray'ın formu düşüyor. Beşiktaş zaten nanay, Fenerbahçe'de düşük. Yanlışlıkla ben mi şampiyon olacağım lan?